Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedana lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu'llezî rafa'as semavati bi gayri amedin teravneha thumme isteva alel arş ve sahharaş şemse vel kamar kullun yecri li ecelin müsemma. Yudebbirul emra yufassilul ayati leallekum bi liqai rabbikum tuqinun. Sadakallahul azim. Ve bellagna rasulun nebiyyül kerim. Kıymetli ve değerli cemaat, Allah'ın bahtiyar kulları, Rabbimize hamdü senalar olsun ki tekrar bizleri bir cuma için daha huzuruna toplanmamızı bizlere nasip eyledi. Rabbim anlatacaklarımızın tesirini halk eylesin. Hepimizi anlatılanları yerine getirmeye muvaffak eylesin inşallah. Şimdi geçen hafta Ra'd suresi 1. ayeti kerimeyi okumuş idik. Mana vermiş idik. Bu haftada ikinci ayeti kerimeye mana vereceğiz nasip olursa. İyi dinleyelim, iyi anlamaya çalışalım. Rabbim hakkıyla anlamaya ve hakkıyla kendisine kulluk etmeye hepimizi muvaffak eylesin inşallah. Geçen haftaki ayeti kerimemizin sonunda Allahu Teala Hazretleri Kuranı Kerim'i hak olarak Habibine indirdiğini beyan etmiş idi. Ve ayetin sonunda da velakinne ekseran nasi la yu'minun. Lakin insanların çoğu iman etmezler buyurdu. Bundan sonra da Mevla Ra'd suresi 2. ayet-i kerimede devamla buyuruyor ki Estaizu billah bismillah. Allahüllezî. Allahu Teala Hazretleri öyle bir Allah'tır ki rafa'as semavati, semavati yani gökleri yükseltti. Bi gayri amedin, hem de direksiz. Şimdi Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da kendisini bizlere tanıtıyor. Biz şimdi Rabbimizi, bizleri hiç yoktan var eden Allah'ımızı, Rabbimizi nereden tanıyoruz? Kuranı Kerim'den anlatıldığı kadar tanıyoruz.
Zatından bir bilgimiz yok, değil mi? Sıfatlarıyla tanıyoruz Allahu Teala'yı. Mevla Kuranı Kerim'de kendisinin büyüklüğünü, yüceliğini ve kullarına nasıl bir nimetler verdiğini Kur'an'da beyan ediyor. İşte birinci ayetin sonunda insanların çoğu iman etmezler buyurdu ya, Mevla devamında sanki buyuruyor ki, ya ben böyle bir ilahım, böyle bir Allah'ım, nasıl iman etmezsiniz? Allahu Allah, ellezî öyle bir ilahtır ki, öyle bir Allah'tır ki, rafa'as semavati, semavatı yükseltti. Bi gayri amedin, hem de direksiz. Allahu Ekber. Teravneha, o gökleri görüyorsun, görüyorsun onu, bak nasıl direksiz duruyor. Sümmesteva alel arş, sonra da şanına bir mekana yerleşmekten münezzeh olduğu halde zatına yakışır bir şekilde sonra arşa istiva etti. Ve sahhara şemse vel kamar, ayı ve güneşi buyruğu altına, emri altına aldı, emrine amade kıldı. Küllün, hepsi, o ayda, güneş de hepsi de yecri, akıp gidiyor. Li ecelin müsemma, tayin edilmiş bir zamana kadar ne yapacak? Akıp gidiyor, gidecek. Kendilerine onun da o ayın, güneşin de kendisine bir vakit, malum bir vakit, müsemma olan bir vakit ona ne yapıldı? Tayin edildi. O vakte kadar o güneş, ay ne yapacak? Böyle akıp gidecek. Yudebbiru, Allahu Teala Hazretleri düzenler. El emra, bütün işleri düzenler. Yufassilul ayati, ve ayetlerini de ayrı ayrı böyle ayan beyan açıklar. Lealleküm, umulur ki sizler bilikâi rabbiküm, Rabbinize kavuşacağınıza tuqinun, şüphesiz iman edersiniz. Şimdi bir topluca manasını verelim. Ra'd suresi 2. ayeti kerime. Allah gördüğünüz gökleri direksiz olarak yükseltmiştir. Sonra bir mekana yerleşmekten münezzeh olduğu halde şanına, zatına yakışır bir şekilde arşa istiva buyurmuştur. Güneşi ve ayı son derece çok itaatkar kılmıştır. Bunların hepsi belli bir zamana kadar akıp gitmektedir. O her şeyi hakkıyla düzenler, yürütür, ayetleri ayrı ayrı açıklar ki Rabbinize kavuşacağınıza yakinen, yani şüphesiz inanasınız diye Mevla buyuruyor. Şimdi bu ayetin evvelinde Mevla kendini tanıtıyor, değil mi? Allahu rafa'as semavat. Gökleri ve yeri Allah yükseltti. Şimdi kaldırdı yani. Rafa'a kaldırdı demek, yükseltti demek.
Yani gökler hani birbirine yapışıktı, bir yere yapışıktı, yükseltti değil de Allah onu öyle yarattı. Şimdi mesela bu cami direklerle, evimiz barkımız direklerle ayakta duruyor. Öyle değil mi? Ama göğe baktığımız zaman da Mevla zaten teravneha buyuruyor ayette. Görüyorsunuz. Direksiz ayakta duruyor. Güneşi aslında biz güneşin ışıklarını görüyoruz. Kendisini görebiliyor muyuz? Kendisini göremiyoruz. Güneşin ışıklarını görüyoruz. Kendisini zaten görsek belki de şaşar kalırız. Dünyaya biraz yaklaşsa yakar, biraz uzak dursa Mevla hepsine bak bunu ancak kudret yapabilir, güç yapabilir. O kudret ve gücün sahibi de kimdir? Allah'tır Celle Celaluhu. Ayetin sonunda da Allahu Teala Hazretleri buyuruyor ki yani Rabbinize kavuşacağınıza inanasınız diye. Umulur ki inanırsınız yani. Hem de tukinun yani şüphesiz buyuruyor. Yakinen inanırsınız. Niye? Şimdi iki türlü ayet vardır. Birine ayatı tenziliye diyoruz. Bir tanesine ayatı tekviniye diyoruz. Bunları muhteremler ara ara böyle zikrediyoruz ki böyle aklımızda kalsın bunlar. Sizler de evinizde, barkınızda, dükkanınızda, eş dostlarınızla, komşularınızla, ahbaplarınızla, sevdiklerinizle muhabbet ederken işte bunları yapalım yani. Hafta sonu maçını konuşmanın, o şunu aldı götürdü, bu bunu getirdi falan filan diye boş boş muhabbetlere gerek yok. Bunların hiçbir faydası yok bize. Öyle değil mi? Hayır konuşmak lazım. Konuşamıyorsak da hayır, en azından ne yapmak lazım? Susmak lazım. Öyle değil mi? Sükûtul lisan, selametül insan. Dilin susması insanın kurtuluşudur, selametidir. Ama konuştuğumuz zaman da hakkı ve hakikati, doğruyu, güzeli bir şeylere teşvik etmek için ne yapmak gerekiyor muhteremler? Konuşmak gerekiyor. Onun için ara ara bunları tekrarlıyoruz. İki tane ayet var. Bir tanesine ayatı tenziliye diyoruz. Ne demek ayatı tenziliye? İnen ayetler. Yani Kur'an'ın ayetleri. Ayet demek nişan demektir. Alamet demektir. Kur'an'ın bütün ayetleri, her bir ayeti bir şeye işaret ediyor. Alamet. Neye alamet? Allahu Teala Hazretlerinin sonsuz kudret ve tek olduğunun alametidir. Onun varlığına, birliğine delalet eden ayettir, alamettir. Kur'an'ın bütün ayetleri. Bakın şimdi mesela Ra'd suresi 2. ayeti kerimeyi okuduk.
Bununla beraber bir de ayatı tekviniye vardır ki buna ne diyoruz muhteremler? Yaratılan, mükevvenat, değil mi? Yaratılan, bunların yaratılmış olan her şey birer ayettir. Bir işarettir, bir izdir, alamettir. Neye alamettir? Onu var eden alamettir. Mesela bakın burada bir kürsü var. Buraya çıktık konuşuyoruz. Veyahut da bir cami-i şerifin içindeyiz. Şimdi bu kürsü bir alamettir. Bir izdir, nişandır. Neyin alametidir? Bunu yapan bir ustanın, bir marangozun varlığına işarettir. Bu kürsü burada kendi kendine olmadı çünkü. Şimdi bu cami-i şerif direklerle beraber duruyor. Bu bir ustanın, bir müteahhitin veya bir kalfanın varlığına nedir muhteremler? İşarettir. Misallerimizi çoğaltırız. İşte Allahu Teala bu ayette buyuruyor ki, işte ayatı tekviniye dediğimiz budur ki yeryüzünde ve gökte ne varsa yaratılmış olan her şey birer ayettir. Neye ayet, neye işaret, neye alamet, neyi gösteriyor bize? Bunların hepsini var eden bir zatı, yani Allahu Teala Hazretlerinin varlığını, birliğini bize gösteriyor. Sonsuz kudret sahibi olduğunu, her şeye gücü yettiğini gösteriyor. İşte onlardan bir tanesi de okumuş olduğumuz bu Ra'd suresi 2. ayeti kerime. Mevla buyuruyor ki gökleri direksiz olarak yükseltti. Hangi kudret bunu yapabilir muhteremler? Hiçbir kudret yapabilir mi? Yapamaz. Tamam, yapamaz. Bak daha uzayı keşfedemedik. Ben böyle bir sohbette böyle dedim. Biliyorsunuz bu sohbetleri YouTube'da, Instagram'da falan paylaşıyoruz. Bir tanesi altına yorum yapmış. <laughs> Demiş, ahmak demiş. Ahmak hoca demiş bana. Tamam mı? Onu demiş, Amerikalılar demiş, keşfetti demiş. Tamam mı? Sen daha hala neredesin? Ya mübarek adam. Daha hala insanı keşfedemedik. İnsanı. Şu an teknoloji bu kadar ilerlediği halde, dünya teknolojide nerelere geldiği halde daha hala insan kendini keşfedemedi. Her gün göz için bir yenilik bulunuyor. He? Her gün, her gün. Tamam mı? Daha uzayın nesini keşfettik? Daha hiçbir şeyini keşfedemedik. Uzay dediğimiz nedir? Koca bir feza. Ne kadarını keşfettik? Daha dünyaya ışığı ulaşmamış yıldızlar var. Neler var neler. Tamam mı? Ama insan zavallı her gün, bakın her gün bir yenilik son bulmadı. Bilim son buluyor mu? Her gün bir şey bulunuyor, öyle değil mi? Niçin her gün bir şey bulunuyor?
Çünkü Allah'ın kudretinin önüne geçilmez. Onun sınırı, ucu bucağı yok çünkü. Bak koca bir gökyüzü, tamam mı? Direksiz Mevla buyuruyor ki onu yükseltti. Ne acayip bir şey. Bunu hangi kudret yapabilir muhteremler? Hiçbir kudret yapamaz. Hiçbir kudret yapamaz. Sümmesteva aleler. Sonra Mevla devamla buyuruyor ki sonra da böyle gökyüzünü yükseltti. Tamam mı? Ondan sonra arşa da şanına yakışır bir şekilde istiva etti. Bu ayette nasıl ki surenin ilk ayetinde Elif, Lam, Ra'yı okuduğumuz zamanda dedik ki müteşabih ayetlerdendir, manasını Rabbimiz bilir. İşte bu da sümmesteva alel arş ayeti kerimesi de arşa Allah istiva etmiştir ayeti de bu müteşabih ayetlerdendir. Onun için burayı da geçiyoruz. Tamam mı? Ve sahhara şemse vel kamer. Güneşi ve ayı itaatkar kıldı. Bakın muhteremler, koca bir güneş, ay, hepsi ne yapıyor muhteremler? Hepsi insana hizmet ediyor. Hepsi insana hizmet ediyor. Ay bize hizmet ediyor. Güneş bize hizmet ediyor, insana hizmet ediyor. Hepsi bizim için. Başka ayeti kerimelerde Mevla buyuruyor ki sizin için yaptım. Göğü bir çatı, yeri bir döşek, gökten yağmur yağdırdım, yerden de bittirdim o yağmur sebebiyle rızık verdim size. Kim için? Leküm buyuruyor hep ayette. Sizin için. Bak koca bir gökyüzü direksiz duruyor. Kim için? Bizim için. Geceyi yaptım dinlenesiniz diye. Gündüzü yaptım maişetinizi kazanasınız diye. Ay, güneş ve her şeyi Allah buyuruyor ki ben tedbir eyledim. Bir düzene soktum Mevla buyuruyor. Bak dönüyor. Ne zamana kadar ama? Hemen ayetin devamında buyuruyor ki li ecelin müsemma, belli bir zamana kadar. Nasıl ki senin ve benim bizden öncekilere bir zaman takdir edildiği gibi, sana bana da bir zaman takdir edildiği gibi, aya, güneşe, bu yaratılmış olan bütün kainata da ne olacak muhteremler? Bir zaman takdir edildi. Mutlaka sonu gelecek mi? Mutlaka sonu gelecek. Mutlaka gelecek. Çünkü bir şeyin evveli varsa mutlaka ve mutlaka onun sonu da ne olacak muhteremler? Onun sonu da olacak. Ama ne zaman? İşte li ecelin müsemma Rabbimiz buyuruyor. Belli bir zamana kadar.
Bakın Cenab-ı Hak güneş ve aya ne diyor? Kullarıma hizmet edin buyuruyor. Güneş olmasa, ay olmasa seneyi anlayabilir miyiz muhteremler? Bunlarla beraber hepsi ne yapıyor? Mevla bize hesaplarımızı bildiriyor. Güneş olmasa, ay olmasa mesela günler uzuyor, geceler kısalıyor, bazen kısalıyor değil mi? Şu an geceler kısalıyor, öyle değil mi? Gündüzler bak uzuyor. Ama belli bir zaman sonra tam aksi oluyor. Şimdi bu uzama kısalma yine neyle oluyor muhteremler? Güneş ve ayın devranıyla beraber, dolaşımıyla beraber sebebiyle oluyor. Şimdi bunların hepsini yapan kimdir muhteremler? Allah Celle Celaluhu. Buna akıl erer mi? Muhteremler akıl ermez. Akıl hüccettir ama hücceti baliga değildir. Zekiliği bırak kenara. Çünkü niye? Yolda kalırsın. Teslim ol. Neye teslim ol? Allah'a teslim ol. Onun peygamberine teslim ol. Kur'an'a teslim ol. Niye? Senin aklın, benim aklım her şeyi basmaz. Tamam mı? Anlamaz. Bizim aklımız ne kadar neyi anlayabiliyor ki? Allah bize bir akıl vermiş belli bir yere kadar. O yere kadar geldiğimiz zaman ötesine ne yapamıyoruz? Aşamıyoruz, anlayamıyoruz. Akıl orada ne yapıyor? Stop diyor yani. Orada duruyor. Orada fren yapman lazım. İşte freni yapmayan adamlar, biraz daha ötesine gitmeye çalışanlar işte ateist oluyorlar, deist oluyorlar, bilmem ne oluyorlar. Neticede iman dairesi çerçevesinden çıkıyorlar. Niçin? Akıl yürüttükleri için. Felsefecilerin çoğu böyledir. Felsefecilerin çoğu böyledir. Onun için önce şer'i ilimler okunacak. Tamam mı? Önce akaitti, tefsirdi, fıkıhtı bunlar okunacak. Ondan sonra felsefeden biraz. Tamam mı? Çünkü İslam hukukunda da birazcık mantık ve felsefe vardır. Onların da okunması lazım. Biz onları okuduk, okutuyoruz, derslerini veriyoruz. Elhamdülillah. Yetecek kadar. Fazlasına gittiğin zaman o zaman işte ne yapıyorsun? Allah korusun yoldan çıkıveriyorsun, sapıtıveriyorsun. Akıl bir yerde duruyor. Tamam mı? Bak uzaya uydular gönderiliyor. Hepsinin belli bir mesafede motorları var. Belli bir mesafeye çıktıktan sonra, irtifa yaptıktan sonra o motor çıkıyor, öteki motor devreye giriyor. Öteki devreye giriyor, biri çıkıyor mesela. Niye? Belli bir, senin aklının da belli bir kapasitesi var, belli bir yeri var. Ötesine ne yapamıyorsun muhteremler? Gidemiyorsun. Onun için Mevla'nın işine karışma. Tamam mı? Sen teslim ol.
Sen teslim ol. Neye teslim ol muhteremler? İşte Kur'an'a teslim ol. Bak Mevla buyuruyor ki ayetin birinci ayetin sonu bakın önemli. Mevla Kur'an'ı hak olarak Habibine indirdiğini beyan ediyor. Birinci ayet Ra'd suresi birinci ayet sonunda da buyuruyor ki insanların çoğu iman etmezler. Ve ayetin devamında da ikinci ayette de Mevla bu okuduğumuz ayeti buyuruyor. Allah gökleri direksiz yaptı. Bakın geceyi gündüzü, ayı güneşi emrine amade kıldı, emrinize amade kıldı. Yerde gökte ne varsa insana hizmet ediyor. Daha ne istiyoruz muhteremler? Daha ne istiyor? Bak ay bize hizmet ediyor, güneş bize hizmet ediyor. Gece bize hizmet ediyor, gündüz bize hizmet ediyor. Tavuk bize hizmet ediyor, kuzu bize hizmet ediyor. Aklınıza ne gelirse ya, uçan sinek bile sana bana hizmet ediyor. Her şey. Çünkü niye? O abes, boş hiçbir şey yaratmamıştır. Bize düşen nedir? Bunlardan ibret, işte ayettir ya dedik ya bunu. Ayettir bunlar. Biz o ayetten, o ayetin delalet ettiği manaya gitmemiz lazım. O da kimdir? Allah'tır. Şimdi önümüze bakın hemen bir ayet okuyalım. Estaizu billah, bismillah. İnne fî halqis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb. Allahu Teala buyuruyor ki muhakkak ki göklerin ve yerin yaratılışında vardır. Gecenin gündüzün böyle birbiri ardında ihtilaf edişinde. Gece gidiyor, gündüz geliyor, gündüz gidiyor, gece geliyor. Bakın devran ediyor. Ne zamana kadar? İşte belirli bir zamana kadar. Bir gün gelecek ki mesela güneş doğmayacak. Güneş doğmayacak. İşte kıyamet kopmaya başladı demektir yani, değil mi? Büyük alametler, kıyametin büyük alametleri. Sonra batıdan doğacak. Keyfiyetini biz bilemiyoruz. Hadis-i şeriflerin bize söylediği bunlar. Mevla buyuruyor ki yerin göğün yaratılışında, gecenin gündüzün böyle birbiri ardında ihtilaf edişi, devran edişinde var. Ne var? Le ayatin. Bakın büyük ayetler var. Yani ibret var, ibret. Ama kime ibret var muhteremler? Adam geceye bakıyor, gündüze bakıyor. Dağın başında manzaraya bakıyor. <laughs> Ulan diyor be, içilmez mi burada be diyor. <laughs> Bak görüyor musun? Edemiyor işte. Niçin? İşte ayetin sonu Mevla öyle buyuruyor. İbret var. Kime ibret var? Li ülil elbab. Akıl sahiplerine. Saf, duru, pak akıl sahiplerine ibret var. Herkes bakıp da ibret alabilir mi? Affınıza sığınarak nazımız geçiyor diye rahat konuşuyorum. He. Darılmıyorsunuz değil mi? Gücenmiyorsunuz. Kızmıyorsunuz bana. Bak geçen hafta söyledim. Beğenmediğiniz, hoşunuza gitmeyen bir şey varsa benim olsun. Tamam mı? O yüzden <laughs> derdimiz böyle hiç kimseyle değil. Önemli olan hak hakikati. Şimdi affınıza sığınarak söylüyorum. Kurban Bayramı geliyor. İnekler gelmeye başladı çiftliklere. İnek ne yapıyor? Samanı, yeşili, otu, şunu bunu rengarenk yiyor yiyor.
Ondan sonra getiriyor cart cart cart. Ne yapıyor? Geviş getirmeye başlıyor. Şimdi inek yedi, geviş getirdi ama vazifesini yapıyor ya, unutmayın. Ne yapıyor? Sütünü veriyor. Yani etinden, sütünden, derisinden, tezeğine varıncaya kadar, her şeyinden, sakatatına varıncaya kadar istifade ediyor muyuz? Kelle paça işkembe bak tadına doyamıyoruz, görüyor musun? Bak her şeyinden vazifesini yapıyor, işini yapıyor. E şimdi ey insan, oturdun sofraya, o eti yedin, sütü içtin, balı kaymağı tereyağı yedin. Akşam önüne bir çorba gelmiyor. 3 çeşit geliyor. 5 çeşit geliyor. Salata da geliyor ya. Salata da deyip geçme. İçinde envai çeşit sebzeler var. Bak görüyor musun? Yeşillikler var. Bak bak bak. Şimdi insan önüne geldi mi bakacak. Niye? Onların her biri bir ayet. Her biri bir ibret. Her biri bir delil. İnsan affedersin, özür diliyorum tekrar, inek gibi olmayacak. Niye? Sen insansın. Sen eşrafül mahlukatsın. Kainatın en şerefli varlığısın. Allah buyuruyor ki ayette, seni ben ahseni takvim, en güzel kıvamda yarattım Allah buyuruyor. Bak o kadar kıymetlisin ki Allah katında ay, güneş, yer, gök ne varsa, tavuğu, eti, butu her şeyi sana hizmet ediyor. E sen de o sofraya oturduğun zaman onları senin emrine amade kılan, sana hizmetkar kılan Allah'a tefekkür edeceksin. Önüne gelen yiyeceğe bakacaksın. Her biri rengarenk. Her birinin tadı farklı. Her birinin kokusu farklı. Allah Allah. Başta besmele çekeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. İnkarcılardan, ehli küfürden ayrılacağız. Tefekkür edeceğiz. Affınıza sığınarak inekten ayrılacağız. Tamam mı? O çünkü yedi içti, tefekkür etmiyor. Ne yapıyor? Geviş getiriyor. Ama sen tefekkür edeceksin, düşüneceksin. O ayetten onu senin önüne getireni düşüneceksin. Allah Celle Celaluhu gökten yağdırmasaydı, yerden bittirmeseydi o salatayı yiyebilir miydik? He? O hayvan beslenebilir miydi? O kuzu beslenebilir miydi? Önüne gelir miydi soğan, pırasası bilmem nesi, önümüze sebzesi meyvesi gelebilir miydi? Hiçbir tanesi gelemezdi. Bak görüyor musun? Tefekkür etmeye başladık. Her birinin rengi başka, tadı başka, kokusu başka. Ondan sonra sonunda da kalktığımız zaman tefekkür ettik değil mi? Bakın hep okuyoruz, bir daha okuyalım üşenmeden. Et tefekkürü saaten hayrun min ibadi seb'ine seneten. Bir saatlik tefekkür 70 yıllık ibadetten hayırlıdır. Niye? Tefekkür düşündüğün zaman hakka gidiyorsun. Doğruya gidiyorsun. Ayetten, delilden medlüle onu var edene gidiyorsun. Bak gördün mü? Şimdi önümüze gelenler Mevla buyuruyor işte o göğü direksiz ben tuttum. Göğe bakacaksın, o yıldızlara bakacaksın. Her biri güneş dünyadan 3 milyon kat mı ne büyük. Düşünebiliyor musunuz muhteremler? Güneş dünyadan bu kadar büyük. Onu direksiz orada kim tutuyor? He, onu kim tutuyor? O her biri bir yörüngede nasıl devran ediyor? Bak bunları yapan bir kudret olacaktır. Tamam mı? Bir kudret olacaktır. O kudret de kimdir? Allah Celle Celaluhu. İşte bu Allah'a kul olmak için varız. Ayetin sonunda da Mevla buyuruyor ki işte bunların hepsi niçin? لَعَلَّكُمْ umulur ki siz بِلِكَاءِ رَبِّكُمْ تُوقِنُونَ Rabbinize şüphesiz inanırsınız. İkan derecesinde, yani yakinen iman edesiniz diye. Şimdi bu kadar ayetlerle beraber eğer bizim imanımız yakine ulaşmazsa o zaman muhteremler vay halimize. Böyle bir Allah'a ibadet edilir. Böyle bir ilaha ancak kulluk edilir. Rabbim bizi kendisine hakiki kul, Habibine de hakiki ümmet eylesin inşallah. Bizleri kulluk şerefinden mahrum eylemesin. Son nefesimize kadar kendi emrine itaat eden kullarından eylesin. Son nefesimizde huzuruna imanı kamille gitmeye bizleri muvaffak eylesin. Tamam mı? Yoksa emin olun ahirette işimiz zor. Bak elhamdülillah iman etmeseydik bu saatte bu cuma vaktinde burayı niye girip dolduralım? Bak biz inandık. Allah'a, ahirete, hesaba, kitaba, sonsuz kudret sahibi olan bir ilahın olduğuna iman ettik. Onun emrine iltibas etmek için, yapışmak için, tutmak için, cuma onun emri için geldik buraya. Demek ki imanımız var ama iş bitti mi? Bitmedi. O imanımızı kuvvetlendirmemiz lazım. O da neyle olacak muhteremler? İbadatu taatlarla beraber olacak. Onun emrini tutup yasaklardan kaçmakla, başta onun sonsuz kudret sahibi olduğunu bilmekle, neyle? Ne yapıyorsak yapalım bunu düşüneceğiz. Bunu düşüneceğiz. Rabbim hepimizi muvaffak eylesin inşallah muhteremler. Allahu Teala Hazretleri Gazze'deki dünyanın neresinde olursa olsun kafirlerle harbeden bütün mümin kardeşlerimize Rabbim yardım eylesin. Onlara imdad eylesin. Vatanımıza, memleketimize Rabbim selamet versin. Zeval vermesin. Kastedenlere fırsat vermesin. Askerimize, polisimize, bekçilerimize, tüm emniyet kuvvetlerimize Rabbim yardım eylesin. İçimizdeki ve dışarıdaki tüm hainlerden şu memleketimizi halas eylesin. Allahu Teala Hazretleri maddi ve manevi ne kadar sıkıntılarımız varsa hepsini izale eylesin. Rabbim gönlünüzdeki tüm hayırları ihsan ve ikram eylesin.
Ne kadar gönlünüzde sıkıntı, üzüntü, keder var ise Rabbim onları hayırlara tebdil eylesin. Allahu Teala Hazretleri hepinizden razı olsun inşallah. Rabbim inşallah birinizi bin eylesin. Kasanıza, kesenize bereket, yuvanıza huzur versin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.